Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz bu yeni programı, Anadolu programı, bütün starların programı, yeni ve eski starların bir programıdır bugün.
Allah Allah.
Şimdi ben size bugün yılın gitarcısını söyleyeceğim. İçmen Erhan diye bir gitarcı var. Çok güzel bir gitarcı. Ben severim. İçmen Bey. İçmen Bey. İçmen Erhan Bey. Şimdi e, programdayız. İçmen Erhan Bey e, kendine geçmiş. Bir şeyler yapıyor ama bizi duymuyor. Niyeyse bizi duymuyor. Onu uyandırmaya çalışacağız.
Oh yeah.
Erhan Bey.
Aa, kimsin lan sen?
Erhan Bey, biz biz Türkiye T V'den geliyoruz.
Kimsin oğlum?
Sizi e, sizi röportaja bir yapabilir miyiz?
E, e, evet. Evvela ben ee, buyur röportaj.
Röportaj için bakın şimdi kameraman sizi çekiyor. E, canlı yayındasınız. seksen beş milyon kişi bizi çekiyor.
Kamera, e, kamera, kamera mı bu?
Evet, kamera seksen beş milyon kişi.
Bak kardeş nasıl kamera? Ben sonra bakarım ben kamera.
seksen beş milyon kişi şimdi size bakıyor Erhan Bey.
Kim?
seksen beş milyon kişi.
Neredeler?
Yani bu kameranın arkasındalar.
Aa orada mı? Tamam. Ha.
Yani canlı görüntü yani.
Vallahi kusura bakma, ilk defa bir canlı yayına çıkıyorum. Bunu da benim ee, dedemin bir tanıdığı verdi. E, o gün bugündür dedem çalar, babam çalar, sonra bana ben çalarım, benim oğlum çalar.
Hı.
Çalar dururum.
Tamam.
Şimdi arkadaş ne demek, ne, röportaj ne ki? Ben bilmiyorum röportaj ne.
Şimdi biz röportaj, sizin bu gitar e, çalıntınızı biz e, duyduk.
Evet.
E, sesinizi de duyduk. Çok güzel sesiniz varmış.
Ee, ben, tabii ben, ben boşa mı çalıyorum? Boşa mı?
Yani bizi e,
Eşek başı mıyız burada canım? Biz burada boşa mı saz, e, pardon, bunun adı neydi?
yani biz saz saz.
Ne diyordunuz buna? E, saz mı? Ha gitar, tamam, valla ben bile bilmiyorum ne olduğunu.
Gitar yani.
E, o gün bugündür daha senden öğreniyorum gitar olduğunu.
Buradan markası bile yazıyor. Made in Italia diyor yani.
E, İtal e, İtalya'dan mıymış? Ula, ula beni kazıklamışlar.
Ha, İtalya'dan. Ya Türkiye'den geliyor zaten.
Ula bana Hakkari'den yaptılar demişlerdi.
Şimdi Erhan Bey, biz şimdi burada bir röportaj yapmaya çalışıyoruz.
Evet söyle bakalım. Dinliyorum. Evet.
Biz sizi televizyonda görüyoruz. Çok güzel sesiniz var. Çok güzel de oynuyorsunuz.
Tabii tabii. Evet.
Şimdi siz bu ilk önce bu gitar oynamasını nereden ve nasıl öğrendiniz?
Ben mi? Ee, efendim eskiden e, anam e, köylerde hani bu e, dere başında dere e, e, kameraya mı bakayım?
Kameraya bakalım. Evet.
Evet, eskiden anam e, dere başında taşların üstünde topaç denen bir şey vardı. Hani bu gitara benzerdi. Böyle vurur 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 şeyin yani e, çamaşırın yok yok ne nedir?
Yani rock and roll'lar gibi vururmuşsunuz değil mi?
Ne?
Rock and roll'lar gibi yani rock rock şarkı.
O, o ne? Ara, rock. Evet.
Evet.
Ya anam işte dediğim gibi çamaşırın e, derede yıkarken taşın üstüne koyup vura vura suyunu alırdı. Ben de neyse bir gün E, baktım saz, gitar, e, gitar değil mi? Evet.
Gitar evet.
Gitar şeklindeki gitar e, topaçımız. Aldım elime, çalmaya başladım. Sonra derken şehirden bir adam geldi, şehirden adam geldi dedi. Ula bir tel tak bakayım nasıl oluyor falan. Da bir taktım böyle teli şöyle iki topaçın üstüne. Belki topaçı bilmezler. Anlattığım gibi topaç ne olduğunu biliyor musunuz? Topaç eskiden bu derelerde e, taşların, hani filmlerde olur ya, taşların üstüne koyarlar da vururlar böyle çamaşırın üstüne. İşte onun adına topaç derler. Bizim köyde çok hani ben az yapmamışımdır yani. Yapmıştım da vardır yani. Evet şimdi e,
Şimdi ben bizim istediğimiz şimdi sizden bir türkü şarkı ve nasıl olursa biz güzel sesinizi bir duymak isteriz.
türkü. Türkü. Türkü evet.
Canlı insanlar burada sizi duymak istiyor.
Ee, evet şimdi e, benim son albümüm vardır. E, son albümümden güzel bir parça söyleyeyim size.
Oldu. Tamam.
Neydi la albümün? E, neydi la?
Yani sen çok güzelsin, güzelim diye bir albümünüz var, şeyiniz varmış.
Yok ya, o nereden uyduruyorsun sen? Var mıydı öyle benim albümüm?
Ya sizin albümünüz üstünde baş titredi.
Yok ya, dur. Neydi ya? Düşünmem lazım. Ee, bizim ha, bizim şarkımız diye bir parça vardı.
Tamam.
Bizim şarkımız, evet.
O da güzel, tamam hadi.
Evet, başlıyoruz.
Dönmez olsun, dönmez olsun, sensiz bu dünya dönmez olsun. Sönmez olsun, sönmez olsun, içimdeki ateş sönmez olsun. Bu şarkı bizim olsun, aşkımız sonsuz olsun. Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun. Bu şarkı bizim olsun, aşkımız sonsuz olsun. Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun.
Müziği yayından alabilir miyiz? Müziği yayından bir alalım. Müziği yayından keselim, müziği keselim. Müziği keselim, evet. Nasıl, beğendin?
Yani alkış diyorum ben. Gerçekten çok çok güzeldi.
Evet. Teşekkür ederim.
Sağ olasınız, var olasınız. Yani sesiniz bizi çok duygulandırdı. Ben şimdi adeta burada çok şeyler düşünüyorum. Şimdi kafamdan çok şeyler geçti. Çok duygulu bir ses oldu.
İlk defa.
Şimdi seksen beş milyon kişi sizi dinledi.
Hele ilk defa kamera. Hani neredeler? Neredeler? Niye yalan söylüyorsun ki ben evde seksen beş milyon kişi var diyorsun?
Şimdi yani seksen beş milyon kişi, bu, şimdi bu canlı yayın bir kameradır Erhan Bey.
Evet.
Onun için size bakıyorlardır.
Tamam, teşekkür ederim. Buradan e, selam göndereyim.
Hadi mesaj gönderebilirsiniz Erhan Bey.
Göndereyim. Evvela selam eder. Türkiye'dekilere bol bol selam gönderirim. Ben gurbetten seslenen e, gariban, ozan, uzak doğudan gelmiş bir vatandaşınız olarak sizleri candan yürekten selamlıyorum.
Gurbette.
Gitarım benim canımdır, varımdır. Arkadaşım hıyarın tekidir. Geldi benimle röportaj ediyor. Tanımıyorum, nereden geldin sen kardeşim?
Biz sizi tanıyoruz Erhan Bey. Onun için biz geldik.
Evet. Evet, size canlı olarak bir parça söyleyebilir miyim?
Yani çok kısa olsun Erhan Bey. Şimdi biz e, saatimiz geldi.
Evet. Size kısa bir parça söyleyeceğim. Ee, buradan sesleniyorum. Bu beste, evet şimdi söyleyeceğim parça.
Dışarıdayız hem şimdi yağmur yağacak Erhan Bey.
Evet, söyleyeceğim parça bana aittir. Gerçek söylüyorum, bana aittir. Söz müzik bana ait. Şimdi sizlere onu canlandıracağım.
Hadi bak.
Sensiz hiçbir günüm geçmez diyar. Aşkından içim her zaman kan ağlar. Odamda her an hayallerin dolaşır.
Oğlan.
Düşündükçe seni, seni zalim yar. Sensiz hiçbir günüm geçmez diyar. Aşkından içim her zaman kan ağlar. Odamda her an hayallerin dolaşır. Düşündükçe seni, seni zalim yar. Bir daha karşıma çıkma ne olur. Seni görünce dertler hep beni bulur. Dünyada bir tek canım var, yapma ne olur. Gel vefasız gel de bana da sen vur. Bir daha karşıma çıkma ne olur. Seni görünce dertler hep beni bulur. Dünyada bir tek canım var, yapma ne olur. Gel vefasız gel de bana da sen vur. Böyle bir şey yani sonuçta.
Evet, alkışlayalım lütfen.
Evet.
Alkış. Çok güzel.
Oley oley. Arriba arriba arriba.
Erhan Bey, bu programın sonuna geldik. Sizinle vedalaşmamız lazım.
Gitmeyin arkadaşım.
Saatimiz geldi. Yani şimdi gitmemiz lazım.
Öyle mi?
Çok gurur duyuyorum sizinle.
Arkadaşım. Eyvallah, dur bir kalkalım.
Gurur duyuyorum.
Beni, beni müreşşef, beni mutlu ettiniz. Durun bakın bıyım. Evet. Bir poz verin. Ee, kardeş teklif var mı?
Yani bizim teklifimiz var da o kamera arkası olacak şimdi.
Kamera arkası.
Evet, çok özel bir şey yani şimdilik herkes duyamaz.
Vallahi mi la?
<laughs> Vallahi.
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 İyi. Efendim. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Öpüyorum sizi canlarım, ciğerlerim. Eyvallah.